Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz.
Bakalım ama hızını çok kaybettiriyor. Bunu yüklemezsin. Başka video yüklersin. Bir açılsın.
Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom.
Az az.
Ve başladık. Arkadaşlar PUBG oynuyoruz. Hangar oynayacağız ki video alıştırmalarım için çekiyorum. Karşı takım böyle, bizim takım böyle. AKM'yi alalım böyle. 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar ben alıştırma yapmadan yaptım. Çünkü ne işte anlarsınız. Evet. Dur lan, ses açık değil. Tamam. Şimdi daha iyi oynuyoruz. Abu. Abi can can. Abi yok ya. Hadi neyse.
Ne yapıyorsun? Hepiniz çektiniz mi?
Arkadaşlar şimdi buraya çıktık.
Ben çevirdim.
Orada birisi vardı.
Hep derse arkadaşlar buraya çıktık. Arkadaşlar gidiyoruz arkadaşlar. Böyle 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 böyle.
Hı. Evet, buradan şu adamı öldürmemiz lazım. Tamam, güzel. Anam. Kaç kaç, bomba attılar.
Tabancayı bırak, normal silahını alsana.
Baba mermisi bitti. Şimdi şuradan gidelim. Bir keresinde sağ taraftan da var. Ya da ortadan. Lan! Adamlar pusu koymuş. Tamam.
Sen ne yapıyorsun Aras?
Pusuyu anladım.
Ya ben şey kulaklığımı değiştiremedim de ondan.
E getir değiştireyim mi?
Ama onun gerçek YouTube'u yok. Safari.
Nasıl safari?
Aras'ın gerçek YouTube'u yok mu?
Safari.
Burada
E tamam, senin kanalın var ya oğlum.
Şey logosunu.
logosu.
Bu YouTube nerede burada?
Tamam, oradan headshot dedik.
Safari'de.
Normal YouTube yok mu senin?
Yok.
Onu diyor.
Niye?
Bilmiyorum.
İstersen sıfırdan açabilirim.
Oğlum o zaman yaparsın.
Arkadaşlar çok kötü sıkıştım.
Sadece profil fotoğrafı değiştirmiyorum. Sıfırdan açtığım için ya.
Değiştiriyorsun.
Arkadaşlar çok kötü sıkıştım. Hadi be. Zaten az canım var.
Gel şimdi neyi değiştirmek istiyorsun? Yanıma gel. Gel oğlum, neyi değiştirmek istiyorsun?
Şimdi gidelim oradan.
Söyle bana.
Tamam, şuradan gidelim.
Profil
Is in the lead.
Şunu mu?
Buraya basınca olmuyor işte.
Gel.
O tamam. Tamam oradan. Anam anam.
Bir tane fotoğrafı var mı? Neyi yapıyorsun
Ayşe.
Spree for the blue team!
Tamam, aldım onu. Can bekleyek. Can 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 can.
Peki ama gel ben yapayım oğlum. Şey yapma. Kaybedersin. Gel. Gel söyle bana.
Abi be, orada takılı kaldım.
Nereye? Kısa video mu çekiliyor?
Short mu?
Aha şöyle.
Kısa video derken hani
Kapkut'tan işte.
Şunları.
Arkadaşlar bir şey oyuna devam ediyoruz.
tam onları öyle normal çek. Oyun videosunda olmaz mesela. Onu ne yaparsın biliyor musun?
Yine mi ekran kaydı alacağım?
Tabii ekran kaydı da alırsın ama bu sefer dik olarak alırsın ekran kaydını.
Şöyle mi çekeyim?
Yani şimdi kısa video bir dik çekiliyor. Kısa videoyu hani telefon dik, telefon ve tablet dik pozisyonda alırsın.
Anam anam.
Uzun videoları yatay şekilde. Yani mesela kısa bu şekilde çekersen short videosu çekmiş olursun.
Hadi be, yatamadım.
Şimdi ekran kaydı.
Evet.
Şimdi buradan gidelim.
Oğlum bir şey yapayım diyorum. Hangisi olduğunu söyle bana, ben halledeyim.
27-25.
Hangisi? Bu mu?
Abi yuh ya. Orada takıldım ya.
Tamam, bitti de.
Tamam.
Bitti. Tamam dur az bir ver, bitmedi.
Tamam.
Killing spree for the red team!
Oho. Ama neyse, çok da umurumda.
Kullanıcı adım bu mu?
Hı hı.
Aras Ural 3 P T3T.
Yo, Aras PKX'de.
Aras
PKX'de.
Killing spree for the blue team!
Of.
P K
Hayır, Aras Ural değil, Aras PKX'de.
Aras
PKX'de.
Marked a location.
P K X D. Bu mu?
Hı hı.
Bakalım kullanılabilir mi? Ha, tamam, kullanılabiliyor. Tamam.
The red team doesn't have a lot of time left.
Great! You're about to win!
Nırdım ki.
Tamam.
Evet, tamam, burada rahatım. Ama ben adam öldürmek istiyorum.
Yayınla diyelim.
Hadi be, çıkamadım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Keskin nişancılık yapmayacağım bu sefer. Dimdirek zaten.
Marked a location.
Aldık.
The blue team is unstoppable!
Gel Aras.
Yes, 44 yani.
Victory!
Arkadaşlar bu videoya abone ve like atmayı unutmayın.
Gel. Bak bu birazdan değişir, tamam mı?
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Bak şimdi SMS'ini değişti zaten.
Diğer videolarımda daha uzun sürebilir. Ama isterseniz devam edebilirim. Tamam, devam edeceğim.
Ekran kaydı
Ne?
Son bir iki tur daha oynayıp
Bu da iPad değil mi bu da?
savaş yapacağız.
Hı hı. Değil mi?
Ekran.
Kısa video çekmek zorunda kalacağım çünkü şey çok uzun. O yüzden
Tamam arkadaşlar. Evet. Şöyle yapayım. Ha. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Ekran kaydederken. Dur kapatalım şurayı.
Sana ekran kaydı mesela short çekerken seslendirmesi oluyor mu?
ne diyeceğim lan?
Ha? Yok.
Ekran kaydı.
Sen çekersin sonra ona göre yüklersin.
Aa, sonuncusunda hangar
Bak şimdi.
O
oynayacaktım, doğru.
Mesela ne yapacaksın şimdi?
telefonlarda oluyor değil mi?
Sen
Bundan sonrakinde hangar oynayacağım. Hadi bunu da yenelim, çok güzel olur.
şimdi mesela ekran kaydını şuradan bir çıkayım. Oyun oynuyorsun ya. Ne oyunu?
Peki şu.
Heh.
Ama arkadaşlar bu videomuza abone ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Tamam bak şimdi bunu oynarken şöyle yapacaksın. Oynamaya başladığında şurayı aşağıya çekeceksin.
İsterseniz paylaşın.
Şuna basacaksın. Tamam mı?
Ama lütfen yapın.
Şuna basacaksın. Sonra bitince kapatacaksın. Al.
Evet tamam. Bekleyek neyse.
Team match.
Aa evet ya.
Let's go.
Yeni oyuna mı başladı?
Evet.
Ama öyle bir videom bitince durdur. Yeni videoda başka şey aç.
Yok yok. 3 tur atacağım dedim.
Takipçilerin öyle mi söyledi?
Evet. Hadi.
Time.
Nice shot.
Şun.
Reloading.
Hadi yapamam.
Tam sonra kaydı durdur, tamam mı? Kaydı durdur ki videolar.
Baba bu son 3 tane 3 tane oyun oynayacağım dedim. Bu ikincisi.
Tamam, tek tek çek mesela, kısa kısa çek.
Yok baba böyle istiyorlar. Orada adam görünmüyor. O yüzden dalacağım. Hadi be oradan çıksaydım mis gibi olacaktı. Brrr dunke. Brrr dunke. Hemen şuradan ayak.
Reloading.
Dunke. Brrr dunke. Arkadaşlar çok kötü öldük ama Allah'tan yeniyoruz. Ve ortadan da lan. Şurada adam gördüm. Maç lan. Hı. Abi. Abi neyse. Hadi sağ tarafta dur.
Abi yatamıyorum ki ya. Ama neyse güzel. Şimdi tamam. Sol taraftan dalayım ki orada hiç kimse yok.
Nice shot.
Tamam.
Expired. Cover me.
Tamam aldık onu da.
Is in the lead.
Abi yok adam. Abi yuh. Hadi be. Dalın dalın. Hadi ben de sağ taraftan gideyim.
Arkadaş bir şey söyleyeceğim. Senin adın ne?
Abi çok kötü. 24-21 Allah'tan 3 fark var. Her zaman 3 fark. 21 ki her zaman 3 fark.
Enemy down.
Headshot. Anam.
Hepsi mi?
Tamam. İki kişi birden öldürdüm. Ah bir şuradan çıksana lan.
Enemy down. Reloading.
Apo. Hadi be. İyi, iyi ilerledim.
Ben birazdan
İyi ilerledim. Sıkıntı yok. İlerlediğim sürece hiçbir sıkıntı.
bütün PK'sını oynayayım.
Abi adam direkt önüme çıktı. Önüme çıktığı için de öldüm oradan. Geberdim. Çık lan. Lan niye birbirine gidiyor? Lan kim nereden ateş ediyor? Aa! Adam oraya pusunmuş ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Neyse geç ya.
The blue team is about to win.
Great. You're about to win.
Onu çok kötü canım var.
Yardım. Kaç kaç kaç.
Killing spree for the red team.
Cover me.
Abi ne? Çok canım, çok canım gitti. Koş koş. Abi yere yatamadım ya. No no, ölmeyin ölmeyin. Allah rızası için ölmeyin. Yes be, yendik 40-39. Oh, kalbim küt küt atıyor. 40-39 yendik. MVP Panther'i. Neyse bir şey yok. Of of, 3 kişiyle kazanmışız. 2-3 kazanmışız. Neyse bir şey yok. Hemen şuradan hangar yapalım ya. Ben arenadan çok sıkıldım. Sıcakta hangar. Tamam. Tamam. Hadi be. Güzel oynadık bence. Hangarda daha iyi oynuyorum ben de. O yüzden hangar açtım. Evet, bir öncekini de açmayı unutmuştum. Bir öncekinde de açacağınızı bilmiyordum. O yüzden açalım o zaman hangar. Hadi bir turda bundan oynayalım, sonra videomuz bitecek. Pardon. Arkadaşlar yemek yedim de. <laughs> Yani çok pardon. Lan arkada adam var. Lan bu ne? Arkada adamları var. Bu nasıl mantık? Alo. Aa, ben buradayım. Hadi hadi tam. Tamam hadi ya. Aa, tam.
Let's go.
Tam da burada doğmuş. Adamsın. Abi ya yere yatamadım. Hangarda iyiyim dedim de. Yani anladım. Abi yere yatamıyorum ki. Bu nasıl mantık? Adamlar flash hızıyla.
Sen de varsa ben de varım dostum. Neredeler lan bunlar? Be. Hoy. Evet. Lan nerede bunlar?
Watch out! Marked a location.
Lan. Kaç. Lan bu ne? Lan da 3 numara saldırsana. Ölmedin değil mi? Hadi be, öldüm. 2 tane canımı sıktı lan. Ne? 12-9 mu? Yeniliyoruz.
Target down.
O ne? Abi pompalı adam var.
The red team in the lead.
Hadi be. Çok kötüydü. 13'e 20 mi? Tamam. Mod açma zamanı geldi. Şöyle. Abi ne? Abi çıldıracağım şimdi. 7 fark var. 5, 4, 4 fark var. Abi sövdüler ama.
Reloading.
Abi yuh. Adamlar gelmişler, 6 fark 5 fark atmışlar. Abo benim mermileri çalarsan görürsün.
Cover me.
Killing spree for the blue team.
Reloading.
Abi yuh. Ama yuh ama artık. Doğru. 6 fark var. Hadi yenmemiz lazım. 30 olurlarsa yine 6 fark oluyorlar.
Ezer geçeriz.
Cover me!
The blue team doesn't have a lot of time left.
Reloading!
Hayır, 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 hayır. Üç kez ölmeyin yeter. Hiç kimse ölmesin. Ölürse M, I, T, T, I, T. Abi.
Half of the match is
Bütün
Abi ölürsek kaybediyoruz.
over, and the red team is in the lead.
Zaten net yenildik işte.
O zaman videoyu
Baba dedim. Herkes ölmesin yeter. Bir kişi bile ölürsek ölüyoruz. Adamsınız. Yalan malan dolansınız. Adamsınız. 4 saat. Abi neyse. 2-1 toplamda yendik. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Sizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Like, abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir isterseniz paylaşabilirsiniz. O yüzden şimdi videoyu bitirmem lazım. Bay bay. Sevgiyle kalın.